Canım isterse mutfağımdan merhabalar arkadaşlar. Bugün sizler için pasta kursundan öğrenmiş olduğum cookie kurabiye tarifi vereceğim. Umarım beğenirsiniz. Yapılışına geçiyorum. Malzemeleri hepsinden 50 gram olmak üzere Antep fıstığı, fındık, ceviz, badem kullanacağım. 1 su bardağı pudra şekeri, yarım çay bardağı sıvı yağ, 125 gram tereyağı, 1 adet yumurta ve aldığı kadar un. Arkadaşlarım, tezgahımın üzerine bu şekilde yağlı kağıdımı serdim. Kuru yemişlerimi böyle bir bıçak yardımıyla doğruyorum. Arkadaşlar, cookie kurabiyenin püf noktası bu. Robotumuzda geçirirsek eğer tam görünüm açısından, lezzet açısından tam sonuç alamıyoruz. Bu şekilde hepsini bıçağımla doğruyorum. Evet arkadaşlarım, hepsini bu şekilde doğradım. Antep fıstığım zaten doğranmıştı. Hamuru için malzemelerimizi yoğurma kabımızın içerisine alıyoruz. Malzemelerimin hepsini koyduktan sonra 3 servis kaşığı un koyuyorum. Ve pürüzsüz kıvam alana kadar yoğuruyorum. Daha önceden doğramış olduğum kuru yemişlerimi hamurumun içerisine alıyorum. Bir paket kabartma tozu kullanıyorum. Vanilya kullanmıyorum arkadaşlarım. Dilerseniz sizler limon kabuğu, portakal kabuğu kullanabilirsiniz. Ve aldığı kadar unla beraber yoğuruyorum. Hamurum bu şekilde olacak. Arkadaşlar, sizler de kontrollü bir şekilde kullanın ununuzu. Ve ceviz büyüklüğünde toplar haline getiriyorum. Tepsime alıyorum. Ve daha önceden ısıtmış olduğum 175 derecedeki fırınımda pişirmeye götürüyorum. Arkadaşlar, yarım saat pişirdim. Bu şekilde kurabiyelerim fazla kızartmadım. Ve servis tabağıma aldım. Ve sizin için test ediyorum.
Tadı da inanın çok güzel. Hepinize tavsiye ediyorum. Deneyecek olan arkadaşlarıma şimdiden afiyet olsun. Arkadaşlar, kanalıma abone olup bildirimleri açmayı ve beğeni atmayı unutmayın. Bir diğer videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.